Selamünaleyküm dostlar. Videomuza hoş geldiniz. Batu var, Muhammed var, Bilal var, Barış var. Yeter bu kadar. De ben varım zaten.
Sessizlik. Aslan abim giriş yapsın diye.
Girdim girdim. Sesim gelmedi mi?
Vallahi gelmedi abi.
Hepinizi saydım ya. Allah Allah.
Vallahi gelmedi sesin o an.
Abi inşallah videoda görürüz abi, sıkıntı yok.
Aynen videoda izlersiniz.
Ama o anki bizim sessizliğimiz bir tık komik olacak.
Abi aboneyim bu arada. Çok iyi videolar atıyorsun.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Geçen maçta bir tanesine hakikaten bir şeyle denk geldik. Çocuk takip ediyormuş.
Abi abi hazır
Hatta bir
Franco Batu Batu Batu.
kola abi.
Batu karşı rede Batu Batu karşı rede.
He, tamam, tamam.
Koş oraya koş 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 koş.
Koşuyorum zaten abi, uçayım mı ne yapayım? Anlamadım.
Koş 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 koş.
bizim aşağıda niye kimse yok?
Yo, Red boş.
E, tamam dolduralım.
Dolduralım diyor ya.
Çek çalıya çek çalıya.
Ya ben bunu kestim bu arada ya.
Moskov kaç oradan Moskov. Moskov kaç oradan.
Çalıya çek.
Bırak alsınlar.
Boşa taşlar.
Aslanlı.
Ac- Acilinden bence bir aşağı görün ya.
Kanka ben acilinden kendi redime gidiyorum.
Ormanı.
Adam redine gelmedi.
Lütfen.
Bu Niye çok şey oynuyor?
Lan.
Oğlum, karşı karna nerede?
A- abi abi hazır konu açılmışken sen bize oradan bir tepsi baklava gönder ya.
<laughs> Olur başkan ya, iyileşsin ya.
Nereden? Oğlum bak adam yayında hayır diyemez ha. Şş.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs>
Tak Batu biliyorsun.
Bizim, bizim şube... Sen nerede oturuyorsun Batu?
Ben İstanbul Arnavutköy.
Ha konuşmuştuk şey.
Oo.
O diğer anı şey. Orada yakın bir şubemiz yok ya. Avcılar da var ama. Yolun düşerse Avcılar, Bakırköy hangisine istersen gidebilirsin.
Sıkıntı yok abi.
Gökhan abinin selamı vardı.
Gidebiliriz.
Ya tik ya tik
Abi
Oradan ara beni.
ya tik.
bu Leonard çok korkak oynuyor ama. Mami nasıl veriyorsun ilk kanı Mami?
Oğlum Mia'ya kule altı full H P iken gidip kestim bak. Mia full H P'ydi.
Allah helal.
İlkan bizden mi oldu?
Gir çık gir çık yaptım. Ultiyi koyduğum anda tek bir W attı. Bu arada ilk kanı vermedim. İlk kanı ben aldım.
Allah Allah.
O zaman tamamdır olay.
Abi ben sıkıldım şu an ya. Geldi bir adam akıllı erkek V S S atalım Leo ya.
Oğlum
Gel ya. Aa karnına geldi. <laughs> Leo'ya demiştim.
Tigreal. Ya Tigreal çeksen olur şey mal.
duvarda kaldım.
Bilal o Tigreal duvara doğru şey yap bak kanka, duvara doğru at o mızrağı.
Geliyor mu Mami git bana.
Aslan abim.
Aurora'ya bak, Artist'e bak. Ölecek organik ölümsüzlüğü var ya.
Kar mı?
Lan ya.
Bilal
Devam ediyor musunuz hala?
Abi adam yapıştı kuleye ya.
Hiç sorma çıkmıyor.
Lan öyle bir oynuyor ki.
Ne hasar verdim yalnız var ya, Mia'nın Erod'unu şaşırdı.
Aslan abim.
Abi oradan bize çok uzun emekle yaptığınız bir tane vardı ya. <laughs>
Hangisi?
Bilmiyorum, yuvarlak böyle yuvarlakımsı bir şey.
Bülbül yuvası mı baş belası? Tövbe tövbe nimettir.
<laughs>
Abi çok bir tepsi onun bak bir, beş tepsi baklava yapana kadar bir, bir tepsi ancak bülbül yuvası yapabilir. Öyle zor bir şey o.
Aurora'ya.
Olayı ne abi? Niye o kadar uzun sürüyor?
Ya tek tek yapıyorlar abi altmış üç tane. Hepsi elden geçiyor, büzülüyor, bilmem ne yapıyor.
Ha.
Acayip sıkıntılı bir ürün ya. Hele bayramlarda alırsam onun siparişini ustalar bana sövüyorlar sürekli.
Bilal oğlum o, o karaktere fazla yanaşma kanka.
Ha Mia İranlıymış lan.
O geliyor, ben gelmem ki.
Ona aa Mia nasıl kill aldı lan?
Mia almadı. Tigreal şey yaptı onu iyice. Canını indirdim ya da dokundurdu.
Benim milyonu kim çalmış?
Leo sıktın Leo.
Hani şeye gelin mi? Kaplumbağaya gelin mi Fani?
Leo.
Kanka gel gel. Senin farmı ben çaldım da Aurora'yı keserken çaldım.
Bilal bak. Tigreal'ı kanka Bilal. Tigreal'ı duvar tarafına doğru itti. Bak böyle.
Abi bu ekip ruhudur. Bizim Kalipse diye bir ekibimiz var. Çok hard oynadığımız önceki sezon.
Hı hı.
No çarp çarp.
Ortaokul her türlü bizimdir.
Tamam, Tigreal'ı aldım. Sıkıntı yok. Ya senin ben. Ya şunun canına bakar mısınız ya?
Leo gel buraya Leo.
Rezillik çıktı orada. Fanny buraya gelebilirsen Tigreal'ı kesebilirsin. Yok kaçmıştır o.
Kanka ben oraya gelirsem Mia'yı keserim.
Kes.
Bence bu canla hiçbir şey kesemez.
Hemen beş yüz
Haklı.
Öyle deme bak.
elmasına iddiaya girerim.
Nasıl?
beş yüz elmasına iddiaya girerim.
<laughs> Abi bu elmas işleri bana hiç göre değil ya.
Oğlum yapmayın lan.
Ben bu oyuna bugüne kadar bir lira para vermedim.
Nasıl vermedin abi?
<laughs>
Sen kaç senedir
bir lira vermedim. üç sene, dört senedir.
dört senedir oyunun bir lira bile para vermedin. Oo çok iyi.
He.
Bilal geri, Bilal geri, Bilal geri.
Ya millet yok şunu alalım bunu alalım diyor. Ben niye alayım yazık günah? Ben burada para kazanmaya çalışıyorum.
<laughs> Vallahi abi. <laughs> Biraz. Ama abi ilerlerde yatır.
Çok haklı.
Ya ama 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 şu Tig
Ya en nefret ettiğim karakter diyorum ya, baksana şuna. Ben tam alacaktım, baktım süre yetmedi.
Aldık sonuçta. Ana ne oluyor lan? Kime vurdum ben? Kule altı
Abi her
çalda ne
öldürdüm beni.
türlü ölümsüzlük bu, bu karakterde var.
yaptı bana biliyor musun?
Ya Karina niye burada Karina ya? Mami niye gelip sen kesmiyorsun Leo'yu Mami?
Tig bana ne yaptı biliyor musun? Dur dur ne yaptı biliyor musun?
Niye ben Karina'ya ölüyorum?
Adam ultiyi bastı. Ben tam böyle Mia'ya iple giderken havada ultisine oturdum. Ama o çalıdan F'le çıktı.
Abi yarım saattir dövdüğüm adam şu an benim kulemi açıyor ya.
Düşün.
Bir gank attılar diyor.
Terbiyesiz ya. Hadsiz. Orman bilmiyor bizim ya.
Doğru, artı bir.
Bir, bir gün şakasına dedim ki orman bilmiyor repleyin dedim. Takımca girmiştik böyle. Ulan herifi replemişler şakasına. Adam bir ceza yedi.
Yemin et.
Bu arada ben kaçtım şu an.
Kendi takımımız diye replemiş yani.
Ya Tigreal var. Şöyle kule altı bir tutacağım seni.
Yapma.
O karakteri alalım ya. Çok ölmeyen tek karakter.
Abi Leo sana geliyor.
Gördüm.
Abi Atlas alacaktım. Dedin ya sen hemen ölüyor dedin.
Bu Q'yu da uzaktan atsın sanki biraz ya. Gelemez gelemez. Öldü öldü. Öldü.
Kaçtı. Kaçtı
Atlayacağım
Gel lan.
W'nu
kaçtı.
kule altına
Şu an öldün
atmışım bunu.
de.
işte Tigreal. Ya abi yine mi? <laughs> Yani. İki kere kule altı yakaladım.
Oğlum sen niye Tigreal kesmeye çalışıyorsun lan?
İki kere kule altı yakaladım. İkisinde de parçası
Ben de onu
Batu sen mi öldün bana mı öyle geldi?
yok. Ben ölmedim. Moskova. üç sıfırla devam ediyor şu an.
Oğlum ne yapayım, adamlar bana oyun oynatmıyor ya.
<laughs> Evet biraz da. Ama sen geride kal oğlum, geride kal.
İşte onun için Allah'tan klasik oynuyoruz.
Geride kal.
Şimdi kral olsaydı sinir olacak.
Ha şu ya. Şunu istiyorum senden ya bana.
Ya a- şey şey abi senin yerin senin yerin öyle hemen kolay doldurulmuyor, görüyor musun?
Oğlum
Oynayamıyor kimse. A D C her, her baba yiğidin harcı.
Estağfurullah, estağfurullah.
Oo. Abim yargıda.
Lan bu ölmedi gene organik ölümsüz ya.
Bak bu karakter Nana veya Selena bir, bir şekilde kaçmanın yolunu biliyorlar.
Görüyorsunuz mu? Abi adam sıfır bir H P ile bile beni ittiriyor ya.
Gördüm gördüm.
Gel gel.
Karşıda bilen bir tek Tigreal var zaten.
Gel. Oy. Beleş asist.
Ya Tigray'ın da bilmesine gerek yok ki. Bir skill aslında zaten tüm oyunun içindeydi. Rastgele bir şey bassa böyle.
Aynen. Sen doğru söylüyorsun.
Leon orada alalım ya.
Leo çok sinirimi bozdu.
Bence bence kaplumbağayı alın ya.
Alırlar ya. Kaplumbağaya giremem.
Turtle'a geçiyorum bu arada haberiniz olsun.
Ben bununla dövüşebilirim tek başıma. <laughs> Adam beni görür görmez bir sinirime basıyor ya.
Kanka sen onunla dövüşemezsin. Sen onu kesersin.
O değil de Mia'yı kule altı kestim ya. Çok zevkli be.
Red boş. Red boş bu arada.
Ya Turtle alıyorum Turtle.
Turtle da Turtle da.
Ya son anda fake attı kafir. Eleman.
Zındık.
Bir oynayayım bakayım buraya ya.
Tik, tik ne işin var lan senin orada?
Bu Tigray bir şeyler dener, dener mi?
Ben mavi alıyorum, canım da az.
Bence de. Sen bilmiyorsun.
Rakip mavi gel gel. Rakip maviye gel.
Sen dur.
Ocanla mı gelsin?
Evet.
Bence güzel olur yani.
Gibi bir sorun teşkil ediyor bak.
Ben buraya oynuyorum.
Dal dal. Dalın.
Fiske niye atamadım ya?
Baskı attım bu arada.
Yok olur bunlar yok.
Daldım. Karina'ya baskı attım. Saldır saldır saldır. Oo.
Öldü.
Ya benden kaçar mı o ya?
Direkt al bloğu.
Bu da öldü bu arada.
Al bloğu.
Çattı bu. Kaç skill yok. Misillemesini az önce bastım bana bu gerizekalı.
Ya
Bait attım.
Ha parfüm
oğlum.
Allah
attım bana lan.
Gördünüz mü bu arada?
çarpsın Leo'ya bait attım.
Ölmedi ya.
Ya yine şu M S çıktı ya.
Kesin mi onu?
M S çıktı, M S çıktı.
O ne lan kule altı? Kim girdi kule altı? Hangi psikopat o?
Ee, ben
Bizimki çok çok can yakıyor ya.
Batu alt şey gel
Bizim mod
Moskova! <laughs> Bizim, <laughs> bizim Moskova gitti.
geldi ya. Allah rahmet eylesin, iyi çocuktu ya.
Buraya ben nasıl ışınlandım ki?
Bizim alt kule
bilmiyorum.
Abi çekeyim mi?
gidiyor bu arada o değil.
Hangisini istiyorsun? Seç beğen al.
Ultim hazır. Ul- ultim hazır. Abi şey Tigrel'i çekme de kimi çekersen çek.
Kimi çekmeyeyim?
Tigrel'i çekme de kimi çekersen çek.
yani.
Tamam. Sen iste yeter.
Bu arada kanka seni bozmayacak tek kişi de Tig abi bu arada.
O,
Beni mi?
Yani bozacak tek kişi de Tig.
o adam
Ya
Şeyi Franco'yu.
taşıyor ya.
Ben onlarla beş bir atarım şu an. Derken Aslan abim attı ya.
Aa, öldüm ya.
Oğlum.
Öldüm ya.
Bilal dal.
oğlum yemin ediyorum bak.
Bilal dal.
Tig'i tut gerisini toplamazsam neyim?
Öncelikle selamünaleyküm. Ee,
Aleykümselam.
Adamlar tek atıyor zaten.
ben Kara İzler'in gücü adına sizin bir içinizden geçebilir miyim?
Kanka
Beni kesemezsiniz. Beni kesemezsiniz.
Çok mütevazı arkadaşlar oynuyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda bütün mütevazı insanları topladım.
Abi Ejder'in şeyi bu, laneti bu yani.
Abi ben
Batu'yla Muhammed özellikle.
Ejder oynayan herkes otomatik böyle oluyor.
Abi V I P'lik şu an elim, ay şey, M V P'lik şu an elimde abi. Ona göre.
M V P elinde mi?
Evet bak. sıfır dokuz.
sıfır sıfır dokuz da sendeki.
yalnız orada bir yedi bir yedi var ha.
Ben yedi bir yedi oynuyorum. Sen M V P benden al var ya. Ne istersen veririm sana bu oyunda.
Göreceğiz.
Göreceğiz.
Maç sonu göreyim.
Tamam, maç sonu görürüz.
Maç sonu göreyim seni.
Sen, seninle V S atalım da bir göreyim bakayım.
<laughs> Yok abi o kadar.
Şaka yapıyorum ya. Hani öyle, öyle diyorlar ya, bir V S atalım falan görürsün falan yapıyorlar ya.
Tig'in ultisini
Bilmiyorum, hiç izlemedim.
Kule, kule altında bekliyorsun. Biri çıksın da keseyim şey tutayım diye.
bak. Tig'in ultisini doşladım. Tigreal nefi de yok. Tigreal'in ultisi de yok.
Öldü.
Abi biz ne yapalım?
Ama adam ne yaptı ne etti bir şekilde W'yu ikinci kez dönderdi tutturdu bana. Helal olsun diyeceğim sadece.
Tig oynuyor dedim ya.
Bak kanka hayır kanka. Ultisine doç attım. F'ine de doç attım. Hani ikisi de boşa boşa gitti.
Abi o karakter ölmüyor.
Ama adam ne yaptı ne etti?
Kim ne derse desin o karakter ölmüyor.
Bir şekilde
Selamünaleyküm ama ben keseceğim şimdi.
Artık hangimize nasip olacak bilmiyorum.
Hadi. Hadi tiki alın. O o kadar canla bir de kule şeyine gidiyor. Ya senin gibi milyonu var ya. Abi bir on iki mi ne? Ay!
Tigreal ölü mü? Tigreal ölü mü?
Ay!
Ay son anda çekemedim.
Hocam küçük bir şov
<laughs>
Ne haber?
yapacağım izler misiniz?
Keseceğim mi? Allah Allah. Ne güzel erittim böyle.
Allah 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 Allah. Allah Allah.
Bu arada V I P'lik bende abi.
Osmanlı'nın İstanbul'u kuşatması gibi Allah Allah.
M V P benim.
Dur on milyon sana bir ilgili olmasın ama. Takım değişti.
Bu arada rakip çok kasıldı.
Ne oldu ne oldu?
Rakip çok kasılmış.
Opsiyonel.
Dur burada bekle. Tigi çekeyim mi?
Hangi rakip o ya?
Hadi bakayım. <clears throat> Kafana göre. Tigari herkesi çekebilirsin.
Çek Allah için Tigi çek sadece.
Batu.
Tigi mi çekeyim? Tamam ben de.
Hiç Lord'a şeye görüş vermiyorsun ha maşallah.
Bak adam ulti attı ya.
Ya senin. Gel gel baskı attım sana. Lan lan lan.
Abi ne yaptın? Ne yaptın Batu?
Ya
<laughs> Ya adama bak ya.
Batu ne yapıyorsun Batu?
adam Tigi ulti attı diye giriyorum gene Tigi ölüyorum. Çıldıracağım ha.
Bu adam var çok sinir bozucu. O
Bence geri, geri basalım abi. Geri basalım. Geri basalım.
yok abi.
Oralar
Geri yok. Bam bam bam. Taktik maktik yok.
Ben ölmem.
Bilal girme sakın.
illa öl- öl- öleceğim
Ben sabaha kadar
Beş.
diyorsun abi.
dövüşebilirim.
Bir Mia senin içinden geçerdi de bak <laughs> ucuz yırttın.
Dövüşemez misin? <laughs> Farkında fark ettim onu gördün değil mi?
Gel gel.
Aynen. <laughs>
Karine geliyor arkanızdan.
Ya Tig yine mi sen ya? Beni alamayacaksın bu sefer. Ha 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 ha.
Ama öldünüz gibi sanki.
Bir tık.
Ben ölmem.
Ama kardan ultisi dönmemiştir.
Beni alamıyorlar.
Evet. Geri çekilelim abi. Kalkan da bitti şimdi benim.
Blue var. Blue gel. Blue gel.
Bir Lord alıp ben gidip sil sil bitirelim ya. Hiç böyle şov yapmadan ne diyorsunuz?
Gel Blue.
Bence de.
Bendeler.
Ya video var ya illa şov yapacaklar şimdi. Arkadaşlar mütevazi ya.
Tamam.
Allah.
Bu arada Barış çarp
Çok yere.
Abi bu arada V I P'lik bende şimdi görürsün.
attım buraya, haberin olsun.
Bir şey olmaz ya gel.
Barış. Karşı Blue çarp.
Bir şey olmaz sen gel.
Ama tikten tırsıyorum bak.
Hiçbir şey
Savun
Benim ultim hazır.
olmaz.
savunma çıkmıyorum.
Siz devam edin, devam edin.
Tigi ben oyalarım ya. Bu arada fight'ın ortasındayken T- Tige bir baskı atarım bitiririz onu.
Ben oynuyorum oraya. Ay dört v bir izliyor musunuz?
İzliyoruz abi.
Ne oldu, lordum oldunuz mu?
T V tutarsa onu yapamam ama.
Dal dal dal.
Çok iyisin.
Buna da dal.
Barış sen toplarsın ya.
Ya abi dört bir dedin ay, bir kişi
Yo adam.
Gaz verme, gaz verme.
aldık. <laughs>
Abi ben Lord'u de, Lord'a devam edersiniz diye düşündüm. Niye bozup geldiniz?
Oğlum ben de sen adamlar oyalarsın diyordum.
Ben pe- ben sizin peşinize geldim.
Karnı minyona döndü.
Ben ben orada değildim bu arada o zaman.
Şu an Lord'u alabiliriz ya. Hadi gelin
A D C'nin Lord'u kesmesi gerekmiyor mu?
Siz, siz lordu alın, ben burada oyalarım.
Ya ölüyorum.
Aha!
Ay.
Yakalayamadı be. Bu Franco kolsuz bizim ya.
Ama biz de Lord'u alacak en son insanlarız şu anda.
Oynayamıyor ya.
<laughs> Oynayamıyor mu?
<laughs> Hemen sen de ciddi alıyorsun ya.
Abi
Batu nasıl olacak bu iş?
Lan oğlum bu ne?
ile.
Yenilediğim canı görüyor musun Mami?
Allah kahretme ya. Yaptığım şeye bak.
O kadar yeniliyorsun, şu Lord'u benden alsana.
Ya uğraştırma beni ya.
Abi gel abi gel. Gel gel abi. Al sana leş.
Çok iyi.
Ulan ultimi kim bozdu benim ya?
Abi adamlar bana orada beş kişi gir.
Leomord bozuyor abi.
Sana, sana, sana leş aldırayım diye orada beş kişi.
At at. Atlı kovboy benim şeyimi bozdu. Ultimi bozdu. Zalım ya.
Ne vurdu lan ya öyle?
Tigreal ulti attı mı seri bir info.
Abi velhasıl kelam öyle.
İki leş. Çok iyi.
Bitti zaten.
Tig, Tigi almamız lazım da.
Güzel.
Oy.
Oyun bitti zaten ya.
Abi bu arada M V P benim. Kim ne derse desin.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Yani.
Bence değilsin ama gene de emin misin?
Bence de olur.
<laughs> Eminim, bakacağım.
Moskova olur bence.
Kanka sanki değilsin be.
Daha yanımda bile değilsin daha on birdesin daha. Ben on ikiyim.
Ya. <laughs> Ama olsun, yine güzel oynadı.
Ya. Kaç? iki sıfır yirmi yirmi iki yapar. on on altı almışım ben. yirmi altı yapar başkan ya. Bunu neye göre hesaplıyor ben hala bilmiyorum da.
Vay.
Bir saniye arkadaşlar. I D'mizi verelim şuradan. Evet, I D'miz de burada.